Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Muhammed. Bak şimdi samanları hepsini hazırladım. Koyunların saati zamanı geldi. Artık çıkartacağız. Zaten 2.45'ten koyunları çıkartıyoruz biz.
Şimdi artık çıkaracağız.
Aynen.
Tamam.
Zamanı geldi artık. Tamam.
Sen hayvanların kapağını aç.
Arkadaşlar bak. Hayvanları bu şekil yavaş yavaş çıkartıyoruz da birbirlerini az ezmesinler. Önünü biraz kesmemiz lazım. İçeride konulmuşlar.